Sırada aslan ve yükselen aslanlar. Oo, çok değerli bir kart çıktı. Aslan ve yükselen aslanların yaratım enerjisinin yükseleceği. Ocak ayında aslında 2025'e dair bile birçok yatırımın planını yaptıklarını görüyorum. Yani 2024 yılını tamamen Ocak ayında masaya yatırıp onun üzerinde hem düşünsel hem eylemsel hem de parasal birçok konuyu çözümlemeye gidecekler. Duyguları bazen es geçebilir aslan ve yükselen aslanlar. Çünkü kafaları çok meşgul olacak ve bu kafa yoğunluğu, eylemlerinin yoğunluğu, kendilerini işe odaklamalarının yoğunluğu duygusal açıdan biraz eksik bırakabilir. Ama seni seviyordur aslan olanlar, merak etme.